Atyarışı.com idman pistini sunar.
Değerli yarışseverler, İdman Pisti programında sizlerle birlikteyiz. 4 Temmuz Perşembe günü Kocaeli'de start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getireceğiz. 1 numaralı Necmi Baba içeride izlediğimiz safkan, dışında Cazgır Yaşar var. Ankara'da çalıştı, Halil Köse ile 856.2, 427.9 yaptı. 3 numaralı Bertuhan İstanbul'da iç pistte çalıştı. Zülfü Kaya ile 639.3, 425.5 yaptı. 1 numaralı Rüzgar Celal Turgay Çekici ile çalıştı. 30 Haziran'da 851.8, 426 yaptı. 3 numaralı Duruşu Yeter Abdülmelik Aslan'la çalıştı. 850.6, 424.6 yaptı. 5 numaralı Matt Murdock Ankara'da çalıştı. Bünyamin Polat'la 1000'ini 1.023, 424.8 yaptı. 6 numaralı Welcome to Hell içerideki safkan, dışında isimsiz tay var. Mazlum Pirdemir'le 1000'ini 1.07, 427 yaptı. 7 numaralı Leyloş Hanım Bursa'da çalıştı. Mustafa Bahri Orman'la 639.5, 426 yaptı. 8 numaralı Elisa kızı Mazlum Pirdemir'le çalıştı. İçeride izliyoruz. Dışındaysa Luna Göl var. 23 Haziran'da 1000'ini 1.04, 424.8 yaptı. 9 numaralı Paytak Abdülmelik Aslan'la 1200'ünü 1.20, 1000'ini 1.06, 426 yaptı galobunda. 1 numaralı Aşkarta İstanbul'da iç pistte çalıştı. Dışarıda izliyoruz. İçinde Hansoy var. Cuma Altınbaş'la 643.6, 429 yaptı. 3 numaralı Can Yurt Abdülmelik Aslan'la 644.6, 429 yaptı.
4 numaralı Anka Ateşi Bursa'da çalıştı. Bilal Karadeniz'le 1200'ünü 1.26.4, 1000'ini 1.12, 429.4 yaptı. 7 numaralı Kaşe Mumkara Ankara'da Fırat Altın'la çalıştı. 642.3, 427.2 yaptı. 8 numaralı Güçlü Prens Bursa'da çalıştı. Yunus Emre Yüksel'le 1000'ini 1.12.2, 428.3 yaptı. 9 numaralı Çağgür Ankara'da çalıştı. Mehmet Çelik'le 643.3, 428.5 yaptı. 10 numaralı Büyük Yıldız Ankara'da çalıştı. Halil Köse ile 857.5, 427.5 yaptı. 1 numaralı Koca Dayı İstanbul'da iç pistte çalıştı. Bahattin Akbulut'la 428, 214.3 yaptı sprintinde. 3 numaralı Hansoy İstanbul'da iç pistte çalıştı. İçeride izliyoruz. Dışında Aşkartay var. Mevlüt Kurt'la 643.6, 429 yaptı. 5 numaralı Umut Tay dışarıdaki safkan. Ortada Güneş Kral var. İçeride ise Ağar Abi. Cuma Akkılıç'la 1000'ini 1.11, 427 yaptı safkan. 6 numaralı Mandar Abbas İstanbul'da iç pistte çalıştı. Rasim Özkan'la 856.4, 428.3 yaptı. 7 numaralı Boğazkale Mazlum Pirdemir'le 2 Temmuz tarihinde yaptığı Kenteri ile ekranlara geliyor. 9 numaralı Argalı Bursa'da çalıştı. İçeride izliyoruz. Dışında Halim Ağa var. Sercan Özyücel'le 1200'ünü 1.27, 1000'ini 1.12.2, 428.6 yaptı. 10 numaralı Gürsel Han Ankara'da çalıştı. Dışarıda izliyoruz. İçinde Taşan var. Orhan Akgöl'ünle 857, 428.5 yaptı.
11 numaralı Behram Kale Bursa'da çalıştı. İçeride izliyoruz. Dışında Şah Dragon var. Nurettin Şen'le 1200'ünü 1.27.2, 1000'ini 1.12.3, 428.7 yaptı. 12 numaralı Akkel abi Bursa'da çalıştı. Durmuş Malatyalı ile 3 Temmuz tarihli sprintinde 428.2 yaptı. 13 numaralı Halit Bey Turgay Çekici ile çalıştı. 30 Haziran'da 1200'ünü 1.28.8, 1000'ini 1.12.8, 428.6 yaptı. 1 numaralı Çikok Hasan Bey Bursa'da çalıştı. Mustafa Bahri Orman'la 638.5, 425.3 yaptı. 3 numaralı Doğu Bayazıt dışarıda izlediğimiz safkan. Mehmet Ali Aydın'la 850, 424 yaptı galobunda. 4 numaralı The Night Hunter İstanbul'da iç pistte çalıştı. Şinasi Gökçe ile 1200'ünü 1.18.7, 1000'ini 1.05.2, 425.2 yaptı. 5 numaralı King Ranger İstanbul'da iç pistte çalıştı. 3 Temmuz tarihli Kenteri ile ekranlara geliyor. Suat Özkan çalıştırdı safkanı. 6 numaralı Serhat'ın Tayı İstanbul'da iç pistte çalıştı. Hayri Gönültaş'la 855.2, 427.6 yaptı. 7 numaralı Kapoğlu Bey Seyhan Demir'le 1000'ini 1.04, 424 yaptı galobunda. 8 numaralı Tulpar Kız Necdet Altın'la çalıştı. 852, 425 yaptı 30 Haziran'da. 9 numaralı Mayberu dışarıdaki safkan. Mehmet Ali Aydın'la 643, 428 yaptı. 10 numaralı Monventu Abdülmelik Aslan'la çalıştı. 1000'ini 1.10, 5, 427 yaptı galobunda.
1 numaralı Bright İstanbul'da iç pistte çalıştı. Yunus Yalvan'la 3 Temmuz tarihli Kenteri ile ekranlara geliyor. 3 numaralı Minas Anor Fırat Arslan'la çalıştı. 637,5, 424,5 yaptı. 5 numaralı Katriano Fırat Arslan'la çalıştı. 2 Temmuz tarihli Kenter'ini izliyoruz. 6 numaralı Galadran Göktan Kayıp'la çalıştı. 637, 423,8 yaptı. 7 numaralı Maria Queen Mehmet Ali Aydın'la çalıştı. 638,8, 425,5 yaptı Safkan. 8 numaralı Konfesa Ankara'da çalıştı. Onur Yılmaz'la 639, 425,5 yaptı. 1 numaralı Anrusa Abdülmelik Aslan'la çalıştı. 639, 425 yaptı galobunda. 2 numaralı Holafira dışarıdaki safkan, içinde Baki Han var. Galip Kılıçlı 638, 424,4 yaptı. 3 numaralı Kraliçe Arı Ankara'da çalıştı. Ortada izledim safkan. Önde Galioğlu var. Geride ise Samsara. Kadir Yiğit'le binini 1.059, 426 yaptı. 4 numaralı Luna Göl Mazlum Pirdemir'le çalıştı. 851, 425 yaptı. 5 numaralı Odessa Gredi içeride izlediğimiz safkan. Barış Topçu ile binini 1.05, 425 yaptı. 6 numaralı One More Secret en dışta izlediğimiz safkan. Seyhan Demir'le binini 1.05, 425 yaptı.
7 numaralı Prenses Sera İstanbul'da iç pistte çalıştı. Akın Coşkan'la 850.7, 425 yaptı. 8 numaralı Windbender Soner Hakalmaz'la çalıştı. 852.5, 425.8 yaptı. 3 numaralı Ulu Sabah Mazlum Pirdemir'le çalıştı. 855, 428 yaptı Safkan. 4 numaralı Kızıl Rüzgar dışarıdaki Safkan, içinde Coştur var. Soner Hakalmaz'la 856.8, 429 yaptı. 5 numaralı ikimiz Antalya'da iç pistte çalıştı. Serkan Yıldız'la 643.5, 428.8 yaptı. 8 numaralı Esirgemez dışarıda izledim Safkan, içinde Orkutay var. Abdülmelik Aslan'la 1000'ini 1.10, 4, 428.8 yaptı. 9 numaralı Bersun Ateşi Fırat Arslan'la çalıştı. 645, 427.7 yaptı. 11 numaralı Coştur içerideki Safkan, dışında Kızıl Rüzgar var. Fırat Arslan'la 856.8, 429 yaptı. 12 numaralı Yürek Kızı Mehmet Ali Aydın'la çalıştı. 858.7, 428 yaptı. 13 numaralı Ertekin Bey Mehmet Ali Aydın'la çalıştı. 2 Temmuz tarihli sprintinde 427.5 yaptı. 14 numaralı Hanım Sultan Bursa'da Senai Metin'le çalıştı. 3 Temmuz tarihli sprintinde 427.8 yaptı. 15 numaralı Lenda dışarıdaki Safkan Yusuf Aktaş'la çalıştı. 859, 429 yaptı galobunda.
Değerli yarışseverler, 4 Temmuz Perşembe günü Kocaeli'de start alacak safkanların idman görüntüleri ekranlarınıza geldi. İdman Pisti programı burada sona eriyor. İyi günler diliyoruz.
At yarışı.com idman pistini sundu.